Merhaba arkadaşlar. Bugün elimden geldiği kadar kul sistemi ve enderun hakkında sizlere kısa şekilde bilgi vereceğim. Kul sistemi köylerin sarayda özel bir eğitimden geçilerek hem orduda hem de devlet kademelerinde görev almasını sağlayan sisteme denir. Osmanlılar tabi tahmin edebileceğiniz üzere bunu Selçuklulardan almıştır. Bunun için, yani kul sistemi için ya parayla alınan köleler ya savaş esirleri ya da devşirmek için alınan Hristiyan çocuklar kullanılırdı. Tabi bunların hepsi kul sistemi için kullanılmazdı. İyi görünenler varsa Yeniçeri olmak için Anadolu'daki Türk köylerine verilirlerdi. İşte burada Türkçe öğrenirler, Türk geleneklerini, göreneklerini, adetlerini öğrenirler, İslam'ı öğrenirler. Ya da Bostancı unvanıyla İstanbul'daki sarayların bahçelerine gönderirlerdi. Enderun ise bir üniversite gibi düşünebiliriz Enderun'u aslında. Hem orduya hem de devlete adam yetiştirmek için kurulan bir okuldur. İkinci Murat zamanında kurulsa da asıl şeklini Fatih Sultan Mehmet zamanında almıştır. Buradaki öğrenciler 5 ila 7 yıl arasında eğitim görürlerdi. Bu eğitimden sonra ikinci bir elemeye tabi olurlardı ve bu ikinci elemeden sonra da en özene seçilenler Topkapı Sarayı'nda büyük ve küçük oda denilen kolejlerde eğitim görürlerdi. Tabi burada sadece ders olarak sadece fizik, kimya falan görmezlerdi. El sanatları görürlerdi, savaş sanatları görürlerdi, din dersleri, musiki dersleri, işte savaş sporları dersleri görürlerdi. Bu eğitimin asıl amacı ise iyi bir Müslüman yetiştirmek, ordu ve devlet içinde adam yetiştirmekti. Anlatacaklarım bu kadardı. Ya kısa şekilde bildiklerimi anlatmaya gayret ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sürçülisan ettiysem affola. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.